iki bin yirmi yılının faizini almayı, iki bin yirmi birin de zam yapılmadan bu işi götürmek.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bunu becer. Biz indirim beklerken en az da esnafa bir dokunun dedik. Yani bir ufak da olsa bir indirim beklerken bir baktık zam gelmiş, hiç kimsenin haberi yok. Belki sizin de haberiniz yokturdur.
Evet, evet.
Ama biz bunun duyumunu alır almaz biz Türkiye genelinde bunu gündeme getirdik. Mecliste gündeme getirdik, bakanlıkta gündeme getirdik. Yani açık söyleyeyim, bize destek olan e, hem Fendoğlu mecliste dile getirdi.
Evet.
Öznur Hanım gerçekten mücadele verdi. E, ya, sağ olsunlar meclise taşıdık, Türkiye gündemine taşıdık. Bakanlıkların hepsinin haberi vardı. İnşallah ben şunu söyleyeyim, zamın geri alınacağını, iki bin yirmi yılında fa-, şey, icraya giden arkadaşlar icra durdurup faizi de, e, geri adım atacaklarını e, ben umut ediyorum.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Bunun peşinde bırakmayacağız. Esnafımızın her zaman yanında olacağız.
İnşallah başkanım.
Kapalı olan söylüyorsunuz da esnaf açık da esnaf iş yapamıyor.
İş yapan kimse yok.
Ya kimse yok. Esnaf tamam açık. Ya adam evinde çıkmış geliyor. Elektrik parası var. Doğalgaz parası var.
Kira var.
Vergileri var. Kiraları var. Her şey var. İndirim yapmadınız ki.
Evet.
Hep beraber elimizde geldiği kadar, bu bir sadece Malatya meselesi de değil. Bu Türkiye genelindeki bir mesele.
Evet, tabii.
İnşallah bunu Malatya öncü olarak sizin de desteklerinizle inşallah biraz daha esnafa dokunmak, esnafın yanında olmak. Ben umut ediyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız, bunlar Cumhurbaşkanı'na da gitti. Cumhurbaşkanımız inşallah bu zamları geri alacak. Ee, hepiniz de Allah razı olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Hepimiz biriz, hepimiz bir yerdeyiz. İlçesi yararlandı. Ee, bizim elimizde geldiği kadar mücadele edeceğiz. Evet.
Vallahi başkanım, öncelikle sana, değerli başkanıma, arkadaşlarına, oda başkanlarına teşekkür ederim. Yani bizimle, esnafla ilgilenen sizlerden başka biz göremiyoruz.
on sekiz on dokuz yıldır bu esnaf kayıtsız şartsız yanınızda. Ya bir dönün siz de bize bir altı ay bakın ya. Ne var altı ay bize bakın.
Fazla uzun bir süre değil.
Yani
Fazla değil diyeyim, altı ay bize bakın ya. Şu devletin girdileri, belediyenin girdilerinde vazgeçin. Ya altı ay vazgeçin, bir yıl vazgeçin. Söyledik ya, Allah'tan korkun ya. Şu marketlere bir, tamam büyük marketlere gücünüz yetmez. Ya şubeleri kapatın kardeşim ya. Her mahallede bir tane şube, iki tane bakkal, iki tane kasap nerede görse yanına hemen olduğu gibi bir tane market koymuş.
Bir şey
O da şey yok, isteyen de yok, çalışan da yok yanında. Bir kasiyer, bir de torbayı ayağına döken insanlar var. Kardeş, esnafa vereceğin en büyük destek bunların önünü kesmek.
evet. Yerel esnafa verecek başkanım, yerel esnaf.
Baş, başka, başka olmaz ki.
O bakkalları görüyoruz başkanım, gerçekten zor durumda.
Yani başka olur mu? Esnafa vereceğin iş, sen ona onarı kaldıracaksın. Sen onların önünü keseceksin. Yapacağın esnafa vereceğiz en büyük destek mi yoksa esnafa destek ver? Ne destek? Rekabet edeceksin. Çin malını getireceksin. Esnafın karşısında beş liraya satacaksın. Ne alırsan beş lira diyeceksin. E ondan sonra çıkacaksın. Ya esnafa bize, ya esnafa böyle destek olmaz kardeşim. Esnafa böyle destek olmaz. Çin malını getirmişsin, esnafın karşısında rekabet yapıyorsun. Esnafa destek olur mu? Marketleri kaldır.
Aynen.
Bir de marketlerde yok satıyor ya. Kardeş sen nasılsın? İyisin kardeş. Kardeş kolay gelsin. Hadi.
Şimdi ki
Allah razı olsun. Senin Allah iyilik versin. Sen nasılsın kardeş? İyisin. Sağ olasın. Allah razı olsun. Götürdük. E, elimizden geleni yapacağız. Size destek olmak için. Elimizden geleni yapacağız.
Allah razı olsun başkanım.
Gücümüzün yettiği kadar esnafın Malatya'nın yanında olacağız.
Allah razı
Başka